Kızlar, nasılsınız?
Oyna kız. İki keklik bir kayada ötüyor. Oğlum gelmezse gelmesin adamlar, gelmesinler. Biz bize eğleneceğiz bu akşam. Ailecek eğleneceğiz. Oyna lan. Alkış yap, alkış. Aferin kız sana. İki keklik bir kayada eğleniyor. El çırpın lan. Ötme de bülbül derdim bana. Oyna kız bak döverim ha. Ötme de bülbül.
Ne güzel. Bütün aile bir arada.
Şadiye, ne kadar büyümüşsün. Ne kadar güzel olmuşsun. Nuz ikiniz de. Ne kadar büyümüşsün. Gel bir sarılayım.
Sen de bayağı moruklanmışsın ama. Ablam, biz daha sonra konuşuruz seninle. Allah muhabbetinizi arttırsın, ben uzayayım. Ben bu adamla beş dakika durmam burada.
Şadiye ben çağırmadım gerçekten.
Tamam ben hallederim.
Sermet, şart mıydı bu gece bu adamı çağırman? Şart mıydı bu gece?
Tamam halledeceğim.
Narin ben de bir bakayım ters bir şey olmasın. Sen sakin ol tamam mı?
Açsana Can ya. Aç, aç.
Fırat sen mi geldin?
Gideceksiniz sanıyordum.
Çıkartamadım ki. Terapiye de götüremedim. Yatacağım diye tutturdu. Sabahtan beri şurada yatıyor. Geldiğimde de deli gibiydi. Abuk subuk şeyler söylüyordu zaten.
Ben konuşurum.
Fırat geldin mi?
Ne oldu, neyin var Irmak?
Peşimdeler Fırat, öldürecekler beni.
Kim? Kim öldürecek seni?
Bilmiyorum.
Irmak anlatır mısın bana doğru düzgün?
Korkuyorum. Fırat korkuyorum işte. Uyumak istiyorum. Rahat bırakın beni, ben uyuyacağım sadece.
Alo. Ben seni sabahtan beri arıyorum Can. Neredesin?
Ya hayatım rahat çalışayım diye telefonu aşağıda bırakmıştım. Hani çok da haksız sayılmam. Bir aldım yedi tane cevapsız çağrı. Hepsi de senden.
Allah Allah ya. Ölsek haber veremeyeceğiz beyefendiye yani öyle mi?
E kim ölüyor ya? Senin sesin gayet iyi geliyor. Formundasın yine.
Can bak deli oldum. Ben Fırat'ın evdeyim. Gel bana bir yardım et. Irmak iyice manyamış durumda.
Yok canım o yok, o yok. O, o bayat haber. O kız zaten manyaklığı çoktan eline aldı. Hem bir de ben gelmeyeyim şimdi. Benim orada olmam işleri daha da zorlaştırıyor biliyorsun. Böyle dayanamıyorum. Atıp tutuyorum sonra kız intihar mı intihar ediyor. Ya anla işte Deniz, bu sorumluluk benim için çok fazla. Kaldıramıyorum. Bak beni dinle. Benim sergim var. Farkında mısın? Şunun şurasında kaç gün kaldı? Ben bu resimleri bitiremezsem bu sanat çevresi beni tarihe gömecek, anladın mı? Hakikaten uğraşamam yani, tamam mı? Ne yapıyorsan kendin hallet Deniz.
Ay ben senin can gibi can seni.
Çok merak ettim seni.
Yapma ya. Sahi.
Ablan ne zamandır seni arıyor. Hadi geç, üzme ablanı. Şadiyem, ben sizin iyi olduğunuzu bileyim yeter. Sonra gideceğim, bir daha da hiç karşınıza çıkmayacağım. Hadi üzme ablanı, geç beş dakika. Hadi.
Beş dakika durup gideceğim. Yoksa gene kaçarım. Öldür Allah da kimse bulamaz beni.
Tamam.
Ne demeye getirdin ki bu adamı bu gece?
Kafam ya benim, ben nereden bileyim böyle olacağını ya? Babasının yanında kendine çeki düzen verir dedim. Öyle çıkar Narin'in karşısına dedim.
Neyse ben kaçtım. Aile baş başa rahatça görüşsün. Bu arada sana da Allah kolaylık versin.
Ben de gireyim içeri, çarşı pazar karışmadan. Eyvallah abi.
Ne oldu?
Bırakalım uyusun. Korkuyorum peşimdeler falan diyor. Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum.
Kim peşindeymiş ya?
İlgi çekmeye çalışıyor, aldırma.
Bir de bu mu çıktı şimdi? Kaçırdı keçileri iyice bu.
Dur biraz dinlensin şu anda, üzerine gitmeyelim. Sen de üzme kendini, düzelecek.
Düzelecek mi Fırat ya? Düzelecek mi? İyice kötüye gidiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.